Galatasaray'ın sezon başında milyon eurolar ödeyerek Paris Saint-Germain'den bonservisini aldığı Arjantinli yıldız goller atınca iyiydi ancak son aylarda iyice kendini salmış durumda. Bu sezon inişli çıkışlı bir grafik sergileyen 30 yaşındaki santrafor zaman zaman kilolu görüntüsüyle de büyük tepki toplamaya başladı. Galatasaraylılar bunun farkında olsa da oyuncuyu küstürmemek için görmemezliğe vuruyor. Bu kez de antrenmanda çekilen fotoğrafta göbeği bariz şekilde belli olan Icardi'ye taraftarlar dayanamadı ve bu ne hal sorusunu yöneltirken bazı taraftarlar da fazla kilolarından kurtulana kadar Bakambu'ya şans verilmesi gerektiğini savundu. Icardi göbek bağlamışken Edin Dzeko da tarihe geçti. Dzeko Avrupa kupalarında bir Türk takımının formasıyla bir maçta iki gol atabilen en yaşlı futbolcu unvanını ele geçirmiş oldu. Edin Dzeko'nun 23, Dušan Tadić'in ise 17 gollük katkı sağlaması ve ayrıca Fenerbahçe'nin her iki oyuncuya da bonservis ödememesi uluslararası forumlarda gündem oldu. Ajax'lı taraftarlar Dušan Tadić'i hala özlüyoruz, ne oyuncuydu ama derken Dzeko Fenerbahçe'ye cennetten gönderildi. Fenerbahçeli taraftarlar Dzeko'ya sahip olduğu için gerçekten çok şanslı yorumları yapıldı. Ayrıca Manchester City taraftarları ise eski golcümüz Dzeko her zaman beğendiğimiz ve özlediğimiz bir futbolcu. Dzeko gibi Bundesliga'ya damgasını vurmuş ve şampiyon olmuş bir golcünün Bayern Münih ya da Dortmund'da forma giymeden bu yaşına gelmiş olması bize çok çılgınca geliyor. İstanbullu taraftarlar Dzeko'yu doya doya izlemeli. Onun kıymetini bilmeli ve ona gereğinden fazla şekilde sahip çıkmalı yorumları yapıldı.